Kaça getirdiğini fiyatları Asiye denen bu adım masrafındır. Bunlar hep daha var ha.
Şimdi biliyorsunuz bayramlar bizim için değerlidir. Maneviyatımız açısından önemlidir. Siz de biliyorsunuz malumunuz Gazze'de olan durumları. Tabii ki buruk bir şekilde bayramı karşılayacağız. Orada bırakın kurbanlara erişmeyi, orada gıda bile bulmakta güçlük çeken insanlar olduğunu varsaydığımızda hakikaten bizim için buruk geçiyor. Yani bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Kurbanlarımızı sabah kalktığımızda işte ibadetimizi yaptığımızda, kurbanlarımızı kestiğimizde tabii ki biliyorsunuz etlerimizi parçaladığımızda eti en az 12 saat dinlendirmemiz lazım aslında. Dinlendirdikten sonra işte kıyma yapacağımızı kıyma, normal kuşbaşı olarak saklayacağımızı 12 saat sonra yaparsak daha sağlıklı olur. Etin en azından dinlenmiş olması lazım. Bunu da işte kiloluk poşetlere koyup işte mutfakların buzdolabı kısmında muhafaza etmemiz doğru olandır. Et sıcakken direkt onu şok yöntemiyle onu dondurmaya kalkışırsak zaten et bozulur. Tüketim sağlık açısından da risk teşkil eder. Zehirlenmelere yol açar. Muhakkak dinlenmesi daha güzel bir et elde etmiş oluruz. Sıcak, yeni kesilmiş hayvanı direkt bu şoktan muhafaza edip tekrar çözündürüp bunu tükettiğimiz zaman ciddi sağlık sorunlarına yol açar. Kurbanı kestiğimizde normalde bir 24 saat beklememiz lazım ama biliyorsunuz kurban kestikten sonra bir kavurma alışkanlığımız var. Yani en az bir 3 saat bekletirsek güzel lezzetli bir kavurma tüketmiş oluruz. Kavurmayı da mümkün olursa biliyorsunuz yaz ayları bölgemizde çok sıcak bir bölge olduğu için sebze ağırlıklı. Kavurmalarımızı sebze olarak tüketirsek, sebzeli olarak yaparsak, tüketirsek bu bizim için daha güzel olacaktır. Hayvanın bonfile bölgesinden, işte but bölgesinden güzel bir kavurma elde ederiz. Tabii bunu da orantılı bir şekilde kuyruk yağı kullanarak, kesinlikle sıvı yağ tüketmeyelim. Kuyruk yağıyla, kendi yağıyla pişmesine özen kısık ateşte etin önce suyunu salıp sonra suyunu tekrardan çekip o şekilde lezzetli bir kavurma elde ederiz. Ki kesinlikle tuzdan başka hiçbir baharat kullanılmasından yana da değilim. Bütün İslam alemin Kurban Bayramı mübarek olsun. Rabbim daha güzel bayramlar nasip etsin. İşte dediğim gibi özellikle Filistin'de yaşanan katliamların durmasını, Müslüman kardeşlerimizin artık huzura, refaha kavuşması, bunları temenni ediyorum.